Merhaba arkadaşlar, şu an sizlerle beraber Kafa Topu 2 oynayacağız. Kafa Topu çok iyiyimdir. Yanabilirim de belki ama iyiyim. Kanalıma abone olun, videolarımı beğenin. Bu oyun böyle oynanır. Sizlerle beraber bu oyunu oynayacağız. Ondan sonra APK Subway Surf hileli videosunu çekeceğim arkadaşlar. Bundan sonra nasıl hileli Subway Surf yüklenir diye. Şimdi oyun başlayacak ama birazdan başlıyor. Kanalıma abone olun. Görüntü atmayı, görüntümü de olsun. 40.000 görüntü, 1000 abone olmam lazım. Arkadaşlar hediyelerim gelmiş. Kişi oynar. Bakın arkadaşlar, oradan şurada kağıtlar çıkacak birazdan. Hoppa. Arkadaşlar birkaç tane daha. Arkadaşlar. Sonra da bundan sonra arkadaşlar hemen oyuna giriş yapacağım. Şurada bir video çıkacak, ondan sonra aldıklarımı toplayıp çıkış yapacağım. Yağmur sayını direkt oyuna giriş yapacağım. Bekliyoruz. Yükleniyor, internetim yavaş olduğu için. Haydi. Yüklendi arkadaşlar. Video. Evet. 9.
Domestos'u durdurulamaz yapan nedir?
Bakalım.
Virüs ve bakterileri öldürür, evinizdeki sık temas edilen yüzeylerde maksimum hijyen sağlar.
Bakın arkadaşlar, şu an koronaya karşı dikkat edin.
Domestos durdurulamaz.
Evde kal. Bunu da alalım. Çekilelim. Topla. Çekin. Topla. Evet. Arkadaşlar bundan toplama basmazsak terste gidersek hediyeleri kaybediyoruz. Ben iki sefer üç sefer öyle oldu arkadaşlar. Aha. Kaç tane atacak kafana. Roket topu aldık arkadaşlar. Şimdi oyuna giriş yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Başlayalım. Videoya besmelesiz başladık. Ama videonun ortalarında her yerinde besmele çekeriz arkadaşlar. Elhamdülillah. Müslümanız. Ve sağlık huzur dilerim. Ve maçım başlasın. Size nasıl kafa topu oynanır onu göstereceğim arkadaşlar.
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Böyle giderse ilk gol geldi. Havadan vuruş. İşte bu kadar.
Arkadaşlar bu golleri
Topu direğin dibine doğru gönder. Top bombaya döndü. Tam defa. Bir kafa ve gol.
arkadaşlar şu an ekranım donuyor.
Havadan vurdu. Kalesini gole kapadı. Ayağının içiyle vurdu. Uyarı geliyor. Kafa vuruşu geldi. Yol şaştı. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Top ağlarla buluştu.
Arkadaşlar gol yiyorum nedense.
Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Kendi klon kaleci kullanıldı. Ve son süper bir gol. Her şey henüz bitmedi.
Şansını üst taraftan deniyor. Kendi sahasında savunmayla örümcek ağlarını temizledi.
Arkadaşlar yeneyim bak.
Görünmezliği buldu sanki. Maçta yavaş görünmeden gol at. Arka arkaya gollerle inanılmaz bir performans. Top direğe çarptı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Ağları deldi.
Arkadaşlar şu an ben öne geçiyorum.
Mükemmel bir geri dönüş gerçekleştiriyor. Kafasıyla vurdu. Havadan vurdu. Orta yuvarlayan rakip yarı alanına bakan dilime geçmiyor. Maç bitmek üzere. Beraberlik bozuldu. Son saniyelerde gol. Maçta son anlar. Golü engelledi. Hakem son düdüğü çaldı. Maç sona erdi. Kafa kafaya geçen bir
Kafa kafaya geçen bir maçta ama ben galip çıktım arkadaşlar bu oyunda. En galibi benim. Bu oyunu ben güzel oynarım. Rakip oyunda adımı başka birinin adına koyduk. Oyunda adımı Hakan Kocaoğlu koydum arkadaşlar. Çok güzel oynuyorum ben bu oyunu.
İki oyuncu da üst sıralar için mücadele ediyor. Ve zorlu mücadele başladı.
Arkadaşlar az önceki oyunlara gördünüz.
Ayağının içiyle vurdu. Top fitili ateşlendi. Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahasında zaman geçiyor.
Bu da aynı arkadaşlar, kaşar.
Ters yön özel gücü geldi.
Bakın yine öne geçiyor.
Ters yön golü getirdi. Yok kale gol, gol, gol. Yerden sert vuruş. O nasıl bir şut? Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Güzel bir kafa vuruşu. Görünmez oldu. İşte gol. İşte gol.
Arkadaşlar videomu
Havadan vuruş. Nereye gitti? Yokken vurdu ve gol oldu. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Akıl dolu bir vuruş.
Arkadaşlar ben öne geçeceğim ama.
Rakibinin altından gol peşinde. Direkleri dövüyor. Uyarı geliyor. Bu golü şapka çıkar. Ters yön. Şaşırtmalı bir gol. Müthiş, müthiş. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Arkadaşlar şu an o kim?
Bu nasıl gol Kendi ağlarına attı.
Ha.
Oba, top büyüdü. Büyük top bastı ama yine de gol yedi. Maçta son düzlüğe girildi. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Risk almıyor ve o nasıl bir şut?
Arkadaşlar bakın.
Güzel şut. Allah'ım gol! Kafa vuruşu geldi. Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Arkadaşlar kalemlerimden hareket durmadım ama bu sefer.
Bir kafa golü. Yukarıdan gol peşinde. Beraberliği süper güçler mi bozacak? Kale önünde savunma yapıyor. Son saniyeler. Aman Allah'ım, gole bakın. Golü üstüne maç sona erdi.
Arkadaşlar yendim bunu da. Bakın.
90 saniye bitti ve zor da olsa kazanan belli oldu.
Ben kazandım arkadaşlar. Bu oyunda benden başka güzel oynayan yok. Arkadaşlar. İlk başta kaybeder gibi olurum ama ben bu maçı alırım dedim. Her maçı alırım dedim. Ve aldım. Subay Türk'ten daha iyi oynarım bu oyunu. Yani. Kanalıma abone olun. Videolarımı beğenin. Ve devam edelim mi arkadaşlar? Yok arkadaşlar, neyse.
Köyerek yol şaştı. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Ters yön gol getirdi.
Arkadaşlar ilk golümü attım.
Gol, gol, gol. Bu kez kafayla gol geldi.
Ben ne kadar hızlı.
Yukarıdan gol peşinde. Rakip kaleye yapamadı. Şimdi de her şey bitti derken süre uzadı. Yok böyle bir gol.
Arkadaşlar golü yemedim.
Klon geldi, işler karıştı. Havadan vuruş. Direkt. Ve gol! Top büyüdü. Şimdi gol atmak zor. Direkt geçit vermiyor. Üstten gol peşinde. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Maçta şimdi son 45 saniye.
Arkadaşlar direkt yiyecek. Kafayı ama kendime.
Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Güzel çıkardı. Fark bir. Bak, kendi kalesine attı ve taraftar bir anda kayboldu. Maçta son düzlüğe girildi. Top direğe çarptı. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Kafayla attı. Gol!
Videoyu kes.
Oldukça ortada bir maç oldu.
Arkadaşlar arada durdurmak zorunda çünkü gürültü çoğalıyor evde ondan. Ama videoyu kapatıyorum. Kanalıma abone olun ve videomu beğenmeyi, bildirimleri zil tuşunu açmayı unutmayınız arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Korona gününde evinizde.